Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Bizim için çok ama çok değerlisiniz. Ancak çocuklarınız sizden daha değerli. İşte bunu bilen biz harika bir takım kurduk sizin için. Medstar Çocuk Takımı, Medstar Pediatric Team. Başında çok değerli hocamız Doktor Adem Bey var ve Adem Bey hem Türkiye'de hem Amerika'da hem de İngiltere'de hekimlik lisansı olan son derece deneyimli bir çocuk hekimi. Yavrularınız daha dünyaya gelmeden, hatta daha böyle bir planı yapmadan önce genetik testlerle nasıl bir yol haritası belirlemeniz gerektiğine karar veriyoruz. Ardından gebelik süreci, bu süreçte çocuğunuzun ve annenin tabii ki sağlığı sürekli kontrol altında olacak. Bu da çok önemli. Ve doğumdan sonra çocuğun nasıl bir hayat yaşayacağı ve e, sağlıklı bir gençlik dönemine kadar nasıl bir e, prosesten geçmesi gerektiği yine bizim takımımız tarafından e, takip edilecek. E, buna biz multidisipliner takım çalışması diyoruz. Takımımızın içerisinde bütün uzmanlardan, uzmanlık alanlarından arkadaşlarımız var. Bunları size kısaca anlatacağız ve e, eminim İngiltere'de ilk defa kurulan bu mükemmel takım, bu muhteşem çocuk ekibi hem sizin mutluluğunuz hem de çocuklarınızın yarını için harika hizmetler sunacak. Bizim için çok değerlisiniz ama çocuklarınız daha değerli. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Doktor Adem. E, Medstar bünyesinde Sağlam Çocuk e, Kliniği yönetiyorum. Burada yaptığımız işlemler neler? Sadece hasta çocuklarımızı değerlendirmek değil, onun yanı sıra bebeklerimizin ve çocuklarımızın doğduğu andan itibaren on sekiz yaşına kadar genel gelişimlerinin takibi ve ortaya çıkan veya çıkması muhtemel hastalıkların erkenden teşhisini amaçlıyoruz. Bu bağlamda değişik kan testleri ve görüntüleme yöntemlerinden yardım alıyoruz.
Merhaba, çocuğun hayatı daha annenin hamile olmadan önceki altı ay öncesine dayanıyor. İşte o zaman başlamak lazım. Neye başlamak lazım? Çocuğun daha sonra başına gelecekleri engellemek için nütrigenetik ve epigenetik danışmanlığa başlamak lazım. Genetik testler ve mikrobiyota ile anne karnından itibaren de çocuğun daha sonraki hayata gelecek kronik hastalıkları önlemenin yolu bu. Hep beraber nütrigenetik, epigenetik danışmanlığı Sayın Hocam'la multidisipliner olarak artık bundan sonra Medstar'da vereceğiz.
Şu anda Medstar'da sonograför olarak görev yapmaktayım. Çocuk takibinde en önemli aşamalardan biri olan ultrasonografiyi gerçekleştirmek üzere buradayım. Özellikle bebekler için kalça ultrasonunun altını çizmek istiyorum ve diğer bütün ultrasonlar için kliniğimize bekliyoruz.
Sağlıklı bebek sahibi olmak her ailenin istediği bir şeydir. Biz kadın doğumcuların da görevi ileri tekniklerle, ultrasonografi e, aletlerimizle sakatlıkları taramak ve doğumdan önce bu sakatlıkları belirleyerek e, tanılarını koymaktır. Aynı zamanda ailenin bebekle anne karnında tanışmasını da sağlıyoruz.
Anne sütü çok önemli ama doğru emzirme daha önemli. Biz size burada Medstar ekibi olarak doğru emzirmeyi öğretiyoruz.
Doğumdan itibaren çocuğun fiziksel olarak takip edilmesinin yanı sıra psikolojik ve sosyal olarak da takip edilmesi çok önemlidir. Bu ekipte ben çocukların gelişimini test edip ailelere ve çocuklara gerekli terapiyi sağlamaktayım.
Medstar Çocuk Kliniğine gelin, çocuğunuzun sağlıklı büyümesi için nasıl bir beslenme gerektiğinin tavsiyelerinde bulunalım ve yaşam şartlarını nasıl düzeltebiliriz hep birlikte oturup konuşalım. Bunun dışında hastalıkları önceden belirlemek için check-up paketlerimizi, çocuk check-up paketlerimizi incelemenizi tavsiye ediyoruz.